Herkese iyi haftalar. Umarım hafta sonunuz iyi geçti. Güzel bir hafta sonuydu. Çok eğlenceliydi. Hava çok güzeldi. Şeye gittim. Koç Müzesi'ne gittim bu hafta sonu pazar günü. Ailemi alıp. Çok güzel bir müze. Orada yemek de yedik. Bayağı da kalabalıktı. Şiddetle tavsiye ediyorum gitmenizi. Çok güzel bir müze. Böyle çok güzel arabalar var, motosikletler var. Ondan sonra yani ve de hava da çok güzeldi. Dışarıda yemek yeme fırsatımız oldu. Güzel bir gündü. Hoş, aileyle bir arada olmak çok güzel bir his. Seviyorum öyle. Ben evde kalmayı bazen çok daha fazla tercih ediyorum ama aileyle de böyle aktiviteler yapmak da çok hoş oluyor. Çok keyifli oluyor. Hatıralar oluyor. Anlatabildim mi yani? Hatıra yaratmak gerekiyor. Onu unutmayın. Bu lafımı unutmayın. Hatıra yaratmak gerekiyor. Neyse, haftanızı şimdi oturup da böyle malum şeylerle başlamak istemiyorum. İşte yok dolar 10, euro 11, EYT'lerde durum nedir falan filan. Onlar biraz hafif matrak başlayalım. O güzel haberlerle başlayalım. Güzel haber de oluyor. Komik haberler de var. Ama güzel haberler de oluyor. İstiyorsanız ilk önce komiklerle başlayalım. Şimdi Hürriyet Gazetesi'nde bir haber gözüme takıldı. Ürdün ile İran arasında oynanan karşılaşmanın ardından büyük bir tartışmadan bahsediyor. Tabii ki haberi okuduğunuzda maçın ne zaman oynandığı, hangi gün oynandığı, niye oynandı, kimler oynadı hiç alakası bile yok. Spor yani tipik bir gazetecilik örneği. Ama haber biraz bana biraz palavra gibi geldi ilk başlarda. Haber şu. İran-Ürdün kadın futbol takımı maçının sonunda penaltılara gidiliyor. Penaltılarda da İran'ın kalecisi Ürdün'ün penaltılarını kurtarıyor. Ancak Ürdünlüler şüphelenmeye başlıyor. Neden mi şüpheleniyorlar? Buna hazırlıklı olmanızı istiyorum. Kalecinin erkek olduğunu düşünüyorlar. Ciddiyim. Yani o durumda erkek olduğunu düşünmüşler. Niye? Belli değil. Yani bir iki resim var tabii ki. Onları da göstereceğim size. Hatta maç esnasında şey bile demiş, FIFA yetkililerine bile konuşmuşlar. Ya bu kaleci galiba erkek. Bir kontrol edin. Nasıl yapın? <laughs> Yani zaten o konuşmayı düşünemiyorum bile yani. Hakeme dönüp bu kaleci erkek, kadın olması gerekiyor. Kontrol edin. Nasıl kontrol etmemi istiyorsunuz? Yani cevap da o. Yani imkansız bir olay ama haber o. Hatta FIFA'ya da başvuruyorlar. Yani böyle bir sağlıkçılar arasında, doktorlar esnasında, doktorlarla birlikte kontrol edilmesi gerekiyor. Bu kişinin kadın olup olmadığı kontrol edilmesi gerekiyor diye. Ben bu haberin tamamıyla yalan olduğunu düşünüyordum ki bir iki tane uluslararası <laughs> haberde de çıkmaya başladı. İşte Ürdün Federasyonu FIFA'ya şikayet ettiğine dair. Bu neye aklıma geldi biliyor musunuz?
Tamam belki ama işte tek bağlantısı futbol ve aynı zamanda erkek olması. Bir zamanlar Fenerbahçe, çok da genius bir fikirdi. Hoşuma da gitmişti o fikir. Fenerbahçe kulübü sadece kadın ve çocuklar için böyle maçlar organize ediyor. Ve de futbol tarihinde bir ilkti bu. Bir tane Fenerbahçe Manisa Spor maçı sonrasında Digiturk, Lig TV böyle bir kadına odaklanmıştı. Sonra o akşam ve de ertesi gün sosyal medyada çeşitli işte gruplar arasında resimler yollanma. İşte kadınlar maçına erkek girdi, kadınlar maçına erkek girdi. Ortaya çıktı ki o erkek değilmiş. Hanımefendinin ismi Sema Hanım'mış. Sema Hanım'ın öyle bir olayı vardı. Bu ne zamandı? 2011 yılı. Bakın 2011 yılındaydı bu. Ondan sonra hatta böyle kaçak taraftar falan filan diye şey yaptılar. Sonra tabii ki herkes bir nevi özür diledi herkes hanımefendiden. Hanımefendi de dava açtı tabii ki bu sosyal medyada paylaşımları. Biraz ona bağlamak istedim. Yani ayıp ediyoruz. Yani gerçekten ayıp ediyoruz bu konularda. İkinci haber de bu hafta sonu bir büyük operasyonla ve de milyonlarca doların harcandığı devasa bir operasyon, 1000 kişinin katıldığı bir operasyon, 3 tane İsrailli casus yakalandı. Öyle bir şey olmadı. 3 casus falan yakalandı da böyle büyük bir operasyonla olmadı. Hikaye şu. 3 tane İsrailli turist bu Çamlıca Kule'ye gidip orada resim çekerken ve de anladığımız kadarı tek tük aldığımız haberlere göre Cumhurbaşkanlığın evini de resmini çekmişler. Ama resmi çekerken aralarında İbranice konuşurken oradaki güvenlik görevlisi hemen anlamış durumu ve de bunlar casus diye polise haber vermiş. Peşinden <laughs> polis bunları yakalamış. Yakaladıktan sonra görmüşler ki hem de Dolmabahçe Sarayı'na da çekmişler. Orada çalışma yeri var Cumhurbaşkanımızın. Deyip bunlar casus diye hop cezaevine yollamışız. Şimdi hemen belirli medya grupları hemen bunun üzerine atladı doğal olarak. İşte casuslar yakalandı, operasyon bilmem ne. Şimdi ben bir casusum. Ve de ben 40 TL verip oradaki <laughs> Çamlıca Kulesi'ne para vereceğim. Oraya tepeye çıkacağım, resme çekeceğim. Ama Google Earth'ten bakarım yani Cumhurbaşkanı Ofisi'nin resimlerini. Dolmabahçe, zaten Dolmabahçe'ye girerseniz buluyorsunuz. Yani bana biraz değil. Esas çok komik bir haber bu bence. Tabii ki neye görüyorlar aynı zamanda? WhatsApp gruplarından da resimleri de paylaşmışlar <laughs> arkadaşlarıyla. Burası çok güzel, ne güzel vakit geçiriyoruz. Meğerse turistlermiş. 3 tane İsrail turist. Hatta İsrail Dışişleri Bakanı bile açıklama yaptı. Ne olursunuz bunlar turist sadece, lütfen hiçbir şey yok.
Diye açıklama yaptı. Tabii bu neden kaynaklanıyor doğal olarak? Neden? Yabancılar, işte İsrailli ajanlar, İsrail, Mossad, CIA, herkes bize karşı, dış güçler. O korkuyu siz saldıkça bunlar olacak. Ama sonra oturup da şey yapmayın ha. Niye turist gelmiyor? İsrail'den niye turist gelmiyor Türkiye'ye? Veyahut da niye hiçbir yatırım gelmiyor diye sonra ağlamak yok. Yani düşünsenize şimdi bu turistler muhtemelen serbest bırakacağız. Bir iki gün içerisinde göreceksiniz. Onlar İsrail'e dönecekler ve de orada böyle çarşaf çarşaf haber olacak. İşte Türkiye Cumhuriyeti bizi casus zannetti diye. Ne o sonuçta? Tatile gelmişler. Abi bu yabancıdan korkma olayı yani aşağıda toplumda bir oy kitlesini sağlamlaştırabilir. Ama bizi dünyadan koparıyor aynı zamanda. Çok komiğime gidiyor böyle şeyler yani gerçekten yazık, vallahi billahi yazık. Şeye daha yazık ama. Yani oturup da bütün bu şeyler olduktan sonra güvenlik görevlisi hadi neyse. Ondan sonra polis, peki müdür, ondan sonraki müdür, işte emniyet müdürü bir yere kadar birisi durup ya dur bir dakika iki dakika bir MİT'e haber verelim bunlar ya bir şey yapalım. Hemen hop diye bunları cezaevine yollamayalım diyen olmadı. Ne yazık değil mi? COP 26 bitti. Hatırlıyorsunuz COP 26 İskoçya'da iklim değişikliği ile ilgili büyük bir konferanstı. Cumhurbaşkanımız gidecekti ama gitmedi çünkü güvenlik... Evvelki programlarda izlediniz niye gitmediğini, onları artık anlatmayayım. Bir önceki programları izleyin, bir kere daha anlatmayacağım size. Ama sonuçta bir iki tane güzel karar çıktı. Onlardan bir tanesi benzini ve dizel arabalara 2040'ta elveda diye. Bu çok güzel bir haber. Yani bütün dünyanın dönüşümüyle Türkiye'de bu dönüşümün içerisinde olmasından dolayı ben çok gurur duyuyorum ülkemizden. İmzalamışız da bunu. Tabii imzalamak da yani orada kalmıyor. İmzalayıp da aynı zamanda o bahsettiğimiz hedeflere de ulaşmak gerekiyor. O hedeflerinden bir tanesi de sıfır emisyon da aynı zamanda. Sıfır emisyona getirmemiz mümkün. Ama 2040'a beklememize gerek yok benzinli ve dizele 2040'ta elveda diye. Bence 2040'a hiç beklememize gerek yok. Çünkü espri geliyor şimdi. Anlatacağım size. <laughs> Çünkü bu kadar çok ÖTV öderseniz zaten hiç kimse almayacak bu arabaları. <laughs> Yani haklı değilim yani. Gerçekten 2040'a kadar beklememize gerek yok. 2022'de elveda, 2021'de elveda diyoruz bu arabalara. Kimse alamıyor ki arabaları. Ya ev değerinde araba var. Ev. Ev. İnsanlar geçen yıl aldıkları araba ikinci elden karlı bir şekilde satıyorlar. Yani unutun abi böyle 2040'a beklememiz, hiç beklememize gerek yok. Zaten biz vazgeç, biz öndeyiz. Hah. Buldum.
Biz COP26'dan önce davrandık. Başlık. Şok. Flash, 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 flash. Ve sonunda veda vakti. Ama merak etmeyin, yarın yine buradayım. Lütfen bir ricam olacak. Şunu görüyorum. Yorumlarınızı yazıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz ve de like atmıyorsunuz. Şimdi 3 tanesinden bir tanesini yapmanızı rica edeceğim artık. Lütfen artık tamam. Tamam, buraya kadar geldik. 2 aydan beri bu programı yapıyoruz. Tamam hadi. Tamam ne olsun. Hadi, yalvartmayın adamı.